Efendim AİLECE programına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün her cuma olduğu gibi efendim bu cumada Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü, psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla söyleşeceğiz. Hocamız telefon hattımızda. Hocam merhaba.
Merhaba, e, hoş bulduk. Teşekkür ederim Emre Bey.
Nasılsınız hocam, öncelikle iyi misiniz?
<clears throat> Sağ olun. Çok şükür Allah'a şükür iyiyiz. Sizler iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz hocam, sağ olun.
Evet.
E, sesinizi duyduk, çok daha mutlu olduk. Var olun hocam.
Estağfurullah, rica ederim, rica ederim.
E, hocam bugün yine e, kıymetli, önemli bir konuyu paylaşacağız. Gençlerin evlilik üzerine düşünceleri neler? Bunlardan bahsedeceğiz ama e, bunu konuşmamızın sebebi yaptığınız bir araştırma. Üsküdar Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Sosyoloji Bölümü ile İletişim Fakültesi tarafından gerçekleştirilen bir araştırma var. Gençlerin aile ve evlilik kurumuna ilişkin güncel tutumları ne yönde gelişim gösteriyor şeklinde. İsterseniz öncelikle bu araştırmanın sonuçlarında neler var, e, ne şekilde yapıldı, biraz bunlardan bahsedelim.
Tabii şimdi <clears throat> e, Türkiye'deki üniversite gençliği e, özellikle şu anda bütün dünyada olduğu gibi gençliklerin e, e, karakter inşası nasıl, gençliklerin kişilik özellikleri nasıl, evlilikle ilgili e, algıları ve tutumları nasıl, bununla ilgili bir araştırma e, planlanmıştı. Bu araştırmada işte yetmiş küsur soruluk bir araştırma, üç bin iki yüz altmış altı tane <clears throat> doldurduk katılımcı. Covid dönemi nedeniyle özellikle online olarak yapıldı. Burada evlilikle ilgili tutumlar ne? yüz altmış yedi Türkiye'nin her tarafında yüz altmış yedi üniversite öğrencisi katıldı buna.
Hı hı.
Bu Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölüm Başkanı Profesör Ebufez Süleymanlı ile İletişim Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Aylin Turgut Ünal'ın yaptığı bir şey.
Hı hı.
Çalışma ortaya yapıldı. Güzel bir çalışma. Şimdi bu çalışmanın sonuçları tabii Türkiye'nin gençlik profili konusunda bize bir ışık tutuyor. Gençlik ve evlilikle ilgili. Evlilikle ilgili e, değerler e, nelerdir? Ne kadar yaşıyor? Evlilikle ilgili e, bütün e, boşanma yaşı şu an, boşanma hızı arttı.
Evet.
Evlilik yaşı yükseldi.
Evet.
E, böyle bir durumda e, bunun kök nedenini bulmak gerekiyor. Yani neden gençler evliliğe karşı daha kaçıngan davranıyor, çekingen davranıyor?
Hı hı.
Bununla ilgili bir çalışmaydı. E, bugün saat on otuzda sunumu yapılacak.
Evet.
E, ben burada sadece bir genel bir değerlendirme, bazı çarpıcı yönleri söylerim. Ama on buçukta basın toplantısı var.
Hı hı.
İlk lansmanı yapılacak ve orada yani çok emek verilmiş bir çalışma. Hocalarımız orada sunacaklar.
Evet.
Yani bu nedenle bu çalışma şey, yani şimdi <clears throat> Yani küresel boyutta şeyler var böyle. Yani evlilik, aile ile ilgili olumsuz gelişmeler var.
Hı hı.
Yani evlilik dışı doğumlar artmış, boşanma artmış, aile içi şiddet artıyor.
Hı hı.
E bu böyle bir durumda evlilikte yani neler değişti de insanlar yani evlilikle ilgili e, olgular e, bu derece e, küresel boyutta etkilenme oldu. Onun nedenlerini e, araştıran bir çalışmaydı bu.
Peki hocam, e, şimdi merak ettiğimiz konu tamam, e, on buçukta bir e, açıklama olacak, basın açıklaması olacak. Orada ayrıntılara gireceksiniz ama hem sizin e, görüşleriniz hem de araştırmaya göre e, eskiden gençler bir iş sahibi olalım, evlenelim, mutlu olalım derlerdi. Şu anda iş sahibi olmak bir e, tamam, onda problem yok ama evlenmek noktasında evlenmeyeceğim, hayatımı yaşayacağım düşüncesi ağır basıyor.
Hı.
Bunun sebeplerini e, merak ederiz hocam.
Tabii. Şimdi <clears throat> kültürel değerlerde ve hayata bakış açısında farklılaşma var bu kuşakta.
Evet.
Yani bu, şu kuşağın yarısı aşağı yukarı Z kuşağı diye tanımlanan kuşak.
Hı hı.
on sekiz otuz beş yaş arası grup bizim araştırdığımız üç bin iki yüz altmış altı kişi.
Hı hı.
E, bu kuşakta şu anda e, yerel e, değerler, kültürel değerlerin e, küresel değerlerle e, ciddi şekilde bir e, değişmesi var. Şimdi eşleşme biyolojiktir ama evlilik kültüreldir.
Hı.
Yani, e, kültüreldir. Kült, evlilik sosyal öğrenmeyle aktarılıyor.
Evet.
Çok anne baba çocuklara aktarılıyor. Çevreden gördüğüyle aktarılıyor. Yani evlilikteki algıların değişmesi sosyal etkileşimle ilgili olduğu için burada e, yerel e, değerleri, kültürel değerleri acaba e, aileyi koruyan değerler, yani Türkiye'nin şu anda en büyük sosyal sermayesi aileydi.
Evet.
Bu aileye çok güveniyorduk biz. E, aileyle ilgili e, aileye ne gerek var diyen dünyada bir akım var. yüzde elli başarısız olan bir kuruma yatırılmaz denen bir yatım var.
Hı hı.
Yani hatta şöyle A B D'de şöyle kitaplar var. Aileyle ilgili aile ter, terk edilmesi gereken sevgili diye kitap yazılıyor.
Hı.
Düşün bak böyle bu başlıkta kitap var.
Evet.
Yani şimdi bu burada yani aileye aile kutsal değil, birey kutsaldır. Sen hayatını yaşa.
Hı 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 hı.
Yani aile önemli değil. Yani gerekiyorsa işte tek ebeveynli e, çocuk yetiştirmek istiyorsun. Tek, tek ebeveynli aileler olabiliyor. Yani bir sperm bankasına sperm alıyorsun.
Hı hı.
Kendi yumurtalığını alıyorsun. Tüp bebekte kendi çocuğunu başkasına doğurtturuyorsun. Mesela bunun gibi e, e, teknolojinin getirdiği, e, medikal teknolojinin getirdiği kolaylıklarla abi niye erkeğin çilesini çekeyim, çocuksa böyle de büyütürüm ben çocuğu diyen bir şey var.
Evet.
E bir taraftan bakıyorsunuz küresel olarak bize eşcinsel ve eşcinsel evlilikleri dayatma ile ilgili e, bir baskı da var.
Evet, evet, ne yazık.
Yani küresel bir salgın var bu konuda. Yani politikalar, de, devlet politikasını değiştirme çabaları var.
Evet.
Lobiler var bununla ilgili. Özellikle nüfus planlama, Birleşmiş Milletler'in nüfus planlama bölümünün fonladığı bu e, unisex akımlar var. Yani dünya tek cinsiyetli olsun, kadın erkek öğren olmasa da olur diyen.
Hı hı.
Yani bir müddet sonra bunun bunun arkasından bir müddet sonra evliliğe ne gerek var? Ondan sonra pedofili de bir özgürlüktür. Daha sonra ensest özgürlüktür. Yani kendi kardeşini doğuran e, anneler, kendi e, torununu doğur, e, torununa e, babalık yapan dedeler ortaya çıkacak. Yani bu, bu, bu şu anda bu sık sık rastlanmaya başladı. Bu küresel bir patoloji haline ve bunu e, popüler kültür bunu teşvik ediyor.
Allah muhafaza.
Çeşitli filmlerle, çeşitli lobilerle bu bunun nüfus azalmasının bir şey, metodu olarak görülüyor.
Hı hı.
Yani burada yani küresel güçlerin ciddi şekilde yani böyle e, sinsi planları var.
Evet.
Bunu, buna karşı muhakkak yani biz e, çalışma olarak aileyi şey görmek istedik biz. Yani aileyi e, e, neler aileyle ilgili e, profilimiz nedir?
Hı hı.
Yani aile profilimizi çıkaralım. Gençlerin aileyle ilgili hepsi evlenme çağındaki gençler bunlar.
Hı hı.
Yani yüzde doksan altısı bekar, yüzde beş altı civarında yalnız evlilik var gençlerin. Bu gençlerin.
Hı hı.
Yani düşün on sekiz otuz beş yaş arasındaki üniversite gençlerin yani yüzde doksan altısı bekar şu anda.
Hı hı.
Yani üniversite öğrencisi olduğu için bu şey tabii. Yani kabul edilebilir bir şey. Yani bu evlenme yaşının e, yükselmesi dikkat çekiyor.
Hı hı.
Burada ne, neden yani evlilikle ilgili tutumlar değişti? yüz sene önceye göre neden değişti?
Evet.
Bunun düzelmesi için neler e, önemli? Bunun e, buradaki tespitleri yapıp çözüm önerinde bulunmak projenin amacı.
Hı hı hı. Peki hocam, e, bizim e, bu tespiti yaptıktan sonra gerçekten bu algının ortadan kalkması için, yani birey önemlidir, aileye gerek yok, boşuna sıkıntı yaşama algısını ortadan kaldırmak, e, aile önemli, toplum önemli, işte aile toplumun temel yapı taşı anlayışını tekrar canlandırabilmek adına neler yapmak lazım sizce?
Evet. Tabii burada bizim beş S bir M diye tanımladığımız ailenin çekirdek değerleri var.
Evet.
Yani beş S sevgi, saygı, sabır, sadakat ve e, Sevgi, sabır, samimiyet. beş S.
Hı hı. Hı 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 hı.
S, tekrar sayayım size. Sevgi, saygı, sabır, sadakat ve samimiyet. Bu beş S, bir de M, M, M de manevi birikimler.
Hı hı.
İşte yardımlaşma, merhametlilik, böyle paylaşımcılık gibi bu manevi birikimler. Bunlar, bunları birleşti, aile değerlerini de yaşatmak burada çok önemli.
Evet.
Eğer bunları, bunlar aileyi güçlendiriyor. Ailedeki bir, bir psikolojide alan teorileri var. Bu alan teorilerinden nasıl bir alan olursa bir e, insanlar bir arada yaşam, yaşarır tarzında. Bu aile değerleri olursa, değer yargıları olursa kişiler bu durumda or, or, orada aidiyet duygusu geliştiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ortak değer yargılarıyla e, aile güven alanı haline geliyor. Onun için o ortak değer yargılarını, aile değerlerini güçlendirecek politikalara ihtiyaç var burada.
Hı hı. Hı hı.
Bizim mesela bu yaptığımız çalışmada ev, e, İngiltere'de de benzer bir çalışma var yapılmış.
Hı hı.
Bu Manchester Üniversitesi'nin yaptığı daha küresel bir çalışma. O çalışmaya göre bizde e, o kadar evlilikle ilgili e, kok, korktuğumuz kadar şey çıkmadı. E, orada çok daha ciddi, yani evliliğe ne gerek var?
Hı.
Yani işte yani evlilikle evliliği ayak bağı gibi görme.
Hı hı.
Daha sonra e, özellikle dini, milli, ideolojik aidiyetlere ne gerek var diyen bir nesil var. Bizde bu o kadar değil. Mesela yani inançla ilgili burada bir soru vardı. Onunla ilgili istatistik sonucu şöyle.
Hı hı.
Yani inançlıyım, inançlarımın çok büyük çoğunlukla yerini getiriyorum diyen yüzde elli bir, yüzde yirmi dokuz kısmen getiriyorum diyor.
Çok iyi.
Hiç getir, hiç getirmiyorum diyen on bir bin, inançsızım diyen yüzde yedi onda dokuz çıktı şu anda.
Evet. Evet.
Yani ama yüzde yetmiş seksen oranında inançları, inançlıyım ve yerine getirmeye çalışıyorum. Soru çıktı. Bu Türkiye'de şu anda her, ne kadar böyle küresel tehdit de olsa yani gençlerimiz böyle kaybedilmiş vaka gibi gözükse de bu bizim yaptığımız çalışmada şey gençler bu konuda kendi değerlerimiz konusunda, manevi değerlerimiz konusunda daha şey e, bilinçli. Yani bu nedenle gençlerin kirlenmesini etkilersek hızla e, yanlış yapan gençler toparlar toparlarlar diye düşünüyorum.
Evet.
Mesela aşk, e, evlilikle ilgili korku araştır, korku soruları vardı. Yüzde yirmi kızların, yani evlenmemiş kadın e, profilinin yüzde kırk beşi evlilikten şiddetle korkuyorum diyor.
Hı hı.
Erkeklerde yüzde yirmi sekiz diyor.
Erkekler neden korkuyor acaba hocam?
Erkeklerde yüzde yirmi sekiz korkuyorum çıkmış. Bu aslında hani bir on sene önce bir çalışma olsaydı karşılaştırabilsek daha iyi olurdu ama böyle bir çalışma bulamadık. Yani şu anda evlilikle ilgili korku yüzde kırk beş olması Yüksek bir kadınlarda, erkeklerde de yüzde yirmi sekiz, yani yüksek. Bu herhalde geçindirememe korkusu vesaire, gelecek kaygısı gibi durumlar olabilir.
Hı hı.
Yani kızlarda da boşanma oranı Türkiye'de de artıyor. Yani yüzde dört beşlerden yüzde otuzlara çıktı şu an ilk beş yılda boşanma oranı. E, bunu bu nedenle yani her ailede bir iki böyle olumsuz evlilik var boşanmayla ilgili. Yani genç kızlar da bunun için tedirgin oluyorlar.
Evet. Hı hı.
E, bu e, bu da evlilikle ilgili e, bazı, yani de, eğer bu, bu şu anda olumlu tedbir alınmazsa on sene yirmi sene sonra çok geç kalmış olacak söyleyeyim.
Evet, evet. Ya.
Yani aileyi güçlendirici bir şeyler yapmadığımız an e, yazık yani gençler e, şu anda yani koruyoruz te, temel e, değerlerimizi ama e, şeye ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Daha güçlü çalışmalara ihtiyaç var.
Evet. Hocam bu araştırma şu açıdan oldukça kıymetli diye düşünüyorum. Ben şimdi e, gençlerle alakalı yakınırken işte yüzyıllardır bu söylenir. E, hangi dönemde olursa olsun zamane gençleri, bunlar işte çok şımarıklar, işte bunlar e, çok başına buyruk hareket ediyorlar e, diye bir anlayış vardır. Bu hala daha devam ediyor. Şu anda işte gençler hazza çok yönelik, gençler arasında deizm var vesaire diye konuşuyoruz ama E, bunu nasıl ortadan kaldırabiliriz de belki konuşmamız lazım. Eğer bizler e, uygun çalışmalar yaparsak gençler de e, bu dertten, bu sıkıntıdan mutlaka kurtulacaktır diye düşünüyoruz. Ne dersiniz?
Tabii tabii. Şimdi bu e, bu gen, kuşak çatışması e, Hitit tabletlerinde, Mısır pra, pra, e, papirüslerinde de var ama bir toplumda bunun oranı yüzde yirmilerde, on beş, on beş, on, yirmilerde e, olması e, şey bir şey yani belki kabul edilebilir sınırlarda ama yüzde ellilere doğru çıktıysa burada ciddi kültürel e, farklılıklar, kuşak çatışması, bu durumda e, durum şey kırmızı alarm veriyor demektir.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu anda bu yüz sene iki yüz sene önce de vardı. Yaşlılar işte gençlerden şikayet ediyordu. Ya işte gençler de çok bencil oldu, sadece kendini düşünüyor filan gibi böyle söylemler vardı ama şu anda yani daha önce yüzde bir, üç, beş, on iken bunu söyleyenler marjinalken şimdi daha oran yükseldi.
Hı hı.
Onun için yani bu geçmişte kıyaslarken e, oranlara da bakmak gerekir. Çünkü iletişim çağında yaşadığımız için yani olumlu bilgiler de hızlı yayılıyor, olumsuz bilgiler de hızlı yayılıyor.
Hı hı.
Ve olumsuz e, olumsuzların, kötücül duyguların da virütük etkisi vardır.
Evet.
Yani kötücül duygular daha hızlı yayılır, kanser gibi yayılır, iyi daha yavaş yayılır.
Hı hı.
Yani bilgisayar ilk çıktığında biliyorsun bilgisayar virüsü diye bir şey yoktu. Sonradan çıktı.
Sonradan e, bütün e, şu anda e, güvenlik programı olmayan bilgisayar yok.
Hı hı.
Yani çünkü hızla, yani kötü şey hızla yayılıyor ve değiştiriyor. Buna karşı önlem almak gerekiyor. Yani nasıl bilgisayarımıza antivirüs programı kuruyorsak evliliklere karşı, yani evlilik karşıtlarına karşı da kültürel güçlenmeler lazım. Bunun için yapılacak şey küçük yaştan beri karakter inşası gençlere.
Evet.
Karakter inşası yapılırsa aile değerleri, yani e, şu andaki Z kuşağı çok ciddi risk altında.
Hı hı.
Yani bu karakter inşasını bu biz bu gençlere yapamazsak bir anomik nesil geliyor. Yani anomik nesil ne?
Hı hı.
Yani e, sosyal normları, ahlaki normları, vicdani normları gelişmemiş böyle. Yani sadece kendini düşünen, kafasına göre yaşamak isteyen, sosyal sorumluluk hissetmeyen, böyle e, sadece kendi zevkine odaklı, e, yani burada çıkarcılık ön planda oldu. Kapitalist, küresel kapitalizmin, kapitalist ahlakın öğrettiği çıkarcılıkla kirlenmiş bir kapitalizm var şu anda.
Hı hı.
Bu e, kapital sistem yani kendini de zehirliyor şu anda. Bak A B D toplumunda kaynıyor fokur fokur. Ya bu aslında ırkçılık değil, o orada kaynayan ya ekonomik ırkçılık var.
Evet, evet. Hı hı.
Yani insanlar gelir adaletsizliği var. Servet düşmanlığı ciddi şekilde yaşanıyor A B D'de. Yani bu Sovyetler Birliği'nde Bolşevik ihtilalinden önce de en büyük şey e, psikososyal e, olay servet düşmanlığıydı ve onun sonucunda çıktı ortaya e, komünizm, e, te, Bolşevizmle ortaya çıkması.
Evet.
E, şu anda A B D servet düşmanlığının en yaygın olduğu yer. E, bu bir müddet sonra genç geleceğini güvende hissetmeyen bir genç nasıl evlensin ki?
Doğru.
Yani çocuğu hasta olsa sigortası yok, sigorta ödemiyor. Acayip yüksek sigorta ücretleri var. Sigortasını ödese geçinemeyecek. Yani böyle iş bulamıyor. Yani böyle bir toplumda yani bir insanların, yani düşün <clears throat> yani elli milyon insan ya işsiz ya e, sokakta yaşıyor. E, üç yüz milyon nüfusun e, yüzde on beşi mutsuzsa, sokaktaysa, e, bunun da ailesi, eşi, çocuklarını da düşünün.
Hı hı.
Yani bu, bu, ne, bu ne demektir? Bu e, toplumun bir kısmı mutsuzken, dezavantajlıyken, diğerleri mutlu mutlu yaşamak istiyorsa ne olacak? E, şey başlayacak işte. E, yüksek duvarların arkasında yaşamaya başlayacaklar. E, feodal dönemdeki gibi.
Evet, evet.
Yani bunların önlenmesi için muhakkak bunlar olması için yani top, küresel barışı, yani dezavantajlı insanların farkına varma, sosyal sorumluluk, yardımlaşma. Yani bizim kültürümüz bunu e, neyle çözmüş? Zekat, sadaka, sadaka kültürüyle çözmüş.
Evet.
Bizim sadaka kültürü diye bizim kültürümüzde e, dalga geçenler şu anda sosyal sorumluluk adı altında Rastgele iyilik projeleriyle yardımlaşmayı teşvik ediyorlar şu anda. Yani kötüye gidişi iyi çevirmek için.
Evet, evet.
E bu, bunlar e, ailede de bunun karşılığı var. Şimdi yani aileyi bir arada tutan değerler var. Bu değerleri yaşatmadıkça aile denemesi yapıyor. Bakıyor mutlu değil, başarılı değil. E, genç evlenmek istemiyor, çekiniyor. Yani bir, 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 bir grup gençte e, haz, haz evlilik sorumluluk gerektiriyor çünkü.
Hı hı hı.
Evlendiği zaman çocuk, aile, e, bir e, istediğim gibi kafama göre yaşayamayacağım diye evliliğe ayak bağı görüyor. Yani evlilikle ilgili yaşam felsefesi son derece şey şu an sorgulanır oldu gençlerde.
Evet, evet.
Yani bu, bu araştırmayı on sene sonra yapacağız. Eğer önlem alınmazsa on sene sonra bu rakamlar çok daha şey çıkabilir.
Hı hı.
Yani bizi üzen sonuçlar çıkabilir. Çıkmaması için muhakkak bizim e, burada e, önlem almamız, plan almamız, ilkokuldan başlayarak karakter inşası dediğimiz, yani sosyal normların, böyle kurallı yaşamanın, yani sorumluluk duygusunun olduğu, e, çıkarcılık değil aslında bireysel fayda değil, toplumsal faydanın da önemli olduğu, değerlerin olduğu gençler yetiştirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yoksa toplum e, çürümeye doğru gidiyor diyebiliriz. Yani bilinçsizlik krizi var daha doğrusu toplumda.
Evet, evet.
Evet.
Allah muhafaza hocam. Bu arada sadakadan bahsettiniz.
Tabii.
Son olarak şunu da söyleyeyim. E, evlendirmeyle alakalı, gençlerin evliliğe teşvikiyle alakalı güzel kurumlar da var. Mesela e, buradan e, Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor e, Saffet Köse hocamızı da analım. Mehir Vakfı var hocam. Kendisinin de e, görev aldığı Gençleri Evlendirme ve Mehir Vakfı. Gençlere maddi açıdan yardımcı oluyorlar.
Evet.
E, sağ olsunlar ve bu konuda e, büyük de faaliyetleri var.
Evet.
E, onları da anmış olalım. E, hocam ağzınıza sağlık.
Tabii tabii.
Bizler bu araştırmayı da inşallah basın toplantısı sonrasında takip edeceğiz. Tekrar yorumlayacağız.
Tabii tabii. İnşallah, inşallah.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Kolay gelsin. Hoşça kalın hocam.
Hoşça kalın, rica ederim.
Sağ olun. Gençlerin aile ve evlilik kurumuna ilişkin güncel tutumları konulu araştırmayı konuştuk efendim. Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla.